Endometriozis hastalığı rahim içerisindeki endometrial doku hücrelerinin rahim dışında bulunmasıdır. Özellikle yumurtalıklarda çikolata kisti olarak, endometrioma olarak tutunmakta ya da batın içerisinde endometriotik odaklar olarak mesane üzerinde, bağırsaklar üzerinde yer almaktadır. Endometriozisin tipik bulgusu ilerleyen yaşlarda başlayan adet sancılarıdır ve genellikle bayan hastalarımız bu şikayetle bize başvururlar. Bunun dışında cinsel ilişki sırasında ağrı yaşanması, büyük tuvalet sırasında ağrı yaşanması ve çocuk isteğinde problem yaşamak, yani infertilite hasta grubuna girmek yine endometriozis hastaları için sık bulgulardır. Genel olarak toplumda hemen hemen onda bir oranında görülmekteyken tüp bebek tedavilerine başvuran hastalarda bu oran 2-3 katına artmaktadır. O yüzden biliyoruz ki endometriozis kısırlık hasta grubunda daha yüksek oranda saptanan bir hastalıktır. Özellikle negatif etkisi yumurtalıklarda tutunması ve orada endometrioma kistlerine yol açması ve buna bağlı olarak da sağlıklı over doku hacmini azaltarak yumurta rezervini azaltması yönündedir. Endometriozisli kadınlarda rahim alıcılığı yönünde çok negatif bir etki olmadığını düşünmekteyiz. Çünkü endometriozisli yumurta bankacılığından yararlanmış dış ülkelerde yapılan çalışmalarda rahim alıcılığının olumsuz etkilenmediği ve iyi gebelik oranlarına sahip olduklarını görmekteyiz. O yüzden endometriozis saptanmış hastalarımızda özellikle cerrahi yöntemlerin doğru uygulanması, yani yumurtalık dokusuna harabiyet vermeden laparoskopik tekniklerle bu çikolata kistlerinin alınması, yumurtalıkların ardından hızlı bir şekilde gebelik için hazırlanması, tüp bebek yöntemlerine hızlı geçilmesi bizim için başarıyı arttıran faktörlerdir. Mutlaka bu konuyla ilgilenen, yani infertilite ve endoskopik cerrahi konusunda uzman hekimler tarafından değerlendirilmesi gereken bayan hasta grubudur.